Ben Beyaz Bulut. Hiç alçak gönüllülük etmeyeceğim. Bugün elinizdeki bu kitabı okuyabiliyorsanız bunda benim büyük bir payım var. Çünkü insanlık tarihinde yazıyı bulan ve kullanan ilk kişi benim. Bu kitapta yazılanlarsa işte benim hikayem. Bir geyik böceğinin peşinde başıma gelenler. Sinan Yaşar, Yazıyı Bulan Çocuk'la bizleri Sümerlerin yaşadığı döneme, ilk şehir devletlerine, gündelik hayatın henüz doğadan kopmadığı, büyük keşiflerin yapıldığı çağlara götürüyor ve tarih bu sürükleyici macerayla Sümer'de başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün Yazıyı Bulan Çocuk'la sizlerleyim. Yazıyı Bulan Çocuk Fon Kitap'tan çıkmıştır. Sinan Yaşar kimdir? Sinan Yaşar bin dokuz yüz seksen yedide Eskişehir'de doğdu. Gazi Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünde mezun oldu. iki bin dokuzdan beri İstanbul'un farklı ilçelerinde öğretmenlik yapan Yaşar, son yıllarda Beyoğlu ilçesinde bir ilkokulda sınıf öğretmenliği yapıyor. Büyükler için yazdığı öyküleri çeşitli dergilerde yayımlandı. Evli ve bir çocuk babası olan yazarın yayınlanan diğer kitapları Çetin Ceviz, Sıra Dışı Bir Ödev Hikayesi ile Çetin Ceviz ve Mucide, Sıra Dışı Bir Arkadaşlık Hikayesidir. Burada gördüğünüz çocuğun adı Beyaz Bulut'tur. Sümerlidir ve bir köyde yaşıyordu. Köyü yan, köyünde yangın çıkmıştı. Herkes kaçınca o farklı bir yöne kaçıp bilgin kadını bulmuştur. Ve bilgin kadı, kadınla vedalaşırken bir kente denk gelmiştir. Ve burada macerada devam etmiştir. Evet arkadaşlar, bugün de size Yazıyı Bulan Çocuğu tanıttım. Size öneririm. Çok sürükleyici bir kitap. Beğeneceğinizden eminim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar, Eda'nın Kitap Dünyası kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve videomu beğenmeyi de unutmayın.